Selamlar YouTube, yeni bir video hoş geldiniz. Ben bu videoyu çektikten yaklaşık bir saat sonra Houston Rockets tarihin en uzun ilk beşiyle sahaya çıkacak. Siz bunu izlediğinizde çıktı ve sonuçlarını gördünüz. Bugün öyle çıtır çerez bir senelik bir rebuild'ımız olacak. Fantasy draft yapacağız ve Houston'ın bu uzun ilk beşini geçmeye çalışacağız. Tabii Houston'ın ilk beşini geçtik. Bu yeterli değil. Bir de bu en uzun ilk beşle şampiyon olmaya çalışacağız öte yandan. Kenardan gelen oyuncularım kısa olabilir. Orayı daha farklı şekilde kurgulayabiliriz. Ama bu ilk beşi geçip tarihin en uzun ilk beşiyle şampiyon olacağız özetle. Arkanıza yaslanın, videoyu beğenin, abone değilseniz abone olun. Sizce bu Houston Rockets en uzun beşle başarılı olabilir mi? Onu yazın ve başlayalım. Şunun bilgisini vereyim size hemen Rebuild'a geçmeden önce. Reblazer serisinin yeni bölümü bu hafta içinde gelecek. Dörtlü Rebuild videosu çektik. İlkan'la, Berkay'la ve Cengiz'le. Onu da editlediğim zaman gelecek. Yani yakında bir dörtlü Rebuild'imiz de var. Bu hafta içinde sıradaki gelecek videolar bunlar olur.
Kardeşim inan dün gece uyumadım.
Bu video dediğim gibi damakta iyi bir tat bırakıp yetmeyebilir, doyurmayabilir ama hafta içinde, haftanın devamında daha doğrusu videolar gelmeye devam edecek. E bu challenge yapacaksak tabii ki Houston'la yapmak en mantıklısı. Nasıl olsa Fantasy Draft olacak. Onu açmayı unuttuk ama Fantasy Draft'ı açmayı unuttuk.
Ne oldu lan?
Houston'la yapalım. Bakalım kaçıncı sıradan seçiyoruz. Houston Rockets dokuzuncu sıradan seçiyoruz. Tamam. Şimdi buradan seçebileceğimiz en mantıklı oyuncu kim? Stephen Curry, Donovan Mitchell vesaire, bunlara gidemeyiz tabii. Ya bizim takımda da en mantıklısı Kevin Durant sanırım. altı on bir boyunda ya da mesela daha uzuna gidebilir miyiz? altı on birlik bir Evan Mobley var. dört numaraya bunu atabiliriz ama Kevin Durant'i iki numaraya dahi atabiliriz ya. Houston Rockets'ın ortalaması, ilk beşinin boy ortalaması altı on. Yani bu da aslında ortalama iki sıfır sekiz yapıyor. Bunu yakalayabilir miyiz? Ben de Kevin Durant'i iki numaraya atarak başlayacağım esasında. En mantıklısı bu diye düşünüyorum ilk beş için. Sıradaki seçimimize gidelim abi biz. Sıradaki seçimde şimdi uzun bir point guard arıyorum. Bu uzun point guard Scottie Barnes gibi bir oyuncu olabilir. Bu arada uzunumu da Uzunumu şimdiden seçeyim. Uzunumun çok uzun olması lazım. yedi sıfır. Böyle yedi sıfır bir falan biri varsa mesela Rudy Gobert'i şimdiden alıp orayı halledebiliriz. Walker Kessler yedi iki. Dereck Lively'nin boyu uzadı yedi bir. yedi üç olması lazım gerçekten ama öyle hatırlıyorum. Aşağılarda Zach Edey falan da var tabi. Ben buradaki en iyi oyuncuyu alayım abi. Bir de guard olarak kimi oynatabiliriz? Scottie Barnes ikinci mevkisi point guard zaten. Scottie Barnes'ı bir numara oynatabilirim. Bak Lauri Markkanen. Abi Lauri Markkanen'i üç numaraya atmak yedi bir kendisi birçok şeyi çözebilir. Ben Lauri Markkanen'i alıyorum burada. Yakında bir draft hakkım daha var. Onda da kalırsa Scottie Barnes'ı alacaktım ama Scottie Barnes gitmiş. O zaman Josh Giddey'i alayım ben. Uzun point guard'tır. Şimdi bu takım şampiyon olabilir mi bilmiyorum ama uzunluk kriterini karşılayacağız sanırım. Şimdi sıradaki seçimi bilmiyorum ama. Buradan sonrasını rastgele yapsak mı ya? Takaslarla bu takımı adım atarız. Şimdi Kevin Durant, Markkanen, Giddey iyi bir başlangıç bizim için. Gerisini de takasa bırakalım abi. Takasla da yapacağımız bir şey olsun. üç tane seçtik. Gerisini takasla halledeceğiz. Talen Horton Tucker son sırada Toronto Raptors'a gitmiş. Aman diyeyim abi. Draymond Green alınmış. Christian Braun alınmış. Christian Braun bizim için kısasın ama kenardan gelebilirsin. Bench çok önemli bu listede.
Bu arada sakatlıklar, Reed Sheppard alınmış. Bak Reed Sheppard iyi ya. Reed Sheppard iyi. Sakatlıkları da kapattık ama hala sakat olan oyuncular var. Tek sezonluk bir rebuild. Hedef Scottie Barnes aslında ya. Şöyle yapacağım. Kevin Durant direkt iki numaraya atacağım. Kevin Durant iki numarasın. Lauri Markkanen üç numarasın. Hedef Scottie Barnes. Kaç? altı sekiz. Gerçi Josh Giddey de altı sekiz ama hangisi daha iyi olur benim için? Josh Giddey mi daha iyi olur, Scottie Barnes mı? Şimdi Scottie Barnes şeyde, Charlotte Hornets'te. Bir soralım, ucuza alabilirsem onu da almak isterim. Kaç para kazanıyor? otuz sekiz milyon. Harrison Barnes'ı koyacağız karşısına ve Klay Thompson'ı koyacağız. Ne diyorsun bu takasa? Bunun karşına Scottie Barnes almaya varım. Birinci tur draft hakkı iki üç tane koyarım birinci tur. Dur. üç mü bu da? üç. Ne dedin? Tamam, yapıyor. Scottie Barnes'ı getirdik takıma. Scottie Barnes'ı bir numaraya çekeceğim. dört numarada yedek pozisyonu olsun. Şimdi Draymond Green kısa abi. Uzun olarak da çok uzun bir oyuncu buldum mu aslında? Sanki bu iş tamam. altı on bir, yedi bir, altı sekiz, yedi iki uzun arıyorum ben. Kim olabilir o? Hafif de ucuza. Uzunlara bakıyorum şimdi. Uzunların boylara bakıyorum. Victor Wembanyama var tabii ki, olmaz da. Mesela Kristaps Porzingis dört numaraya atılabilecek bir oyuncu. Chicago Bulls. dört numaraya da Kristaps'ı çeksen var ya. beş numaraya Draymond Green'le bile hallederiz bu işi. Ama işte bu takım şampiyon olur mu? Bir de işin orası var. Uzunları aldım bitti olmuyor ya sonuçta. Draymond Green, Kristaps kafa kafaya. Ben sana bir de Reed Sheppard vereyim abi. Reed Sheppard vereyim. Tamam mı? Bir de birinci tur draft hakkı vereyim. Kabul ediyorlar. Tamam. Kristaps'ı da getirdik. Kristaps dört numaraya atacağız. Kristaps dört numaramız. beş numaraya da herhangi bir beş numaraya okeyim ya. Ne yapabiliriz mesela buraya? Draymond Green'i yolladık da. Brandon Clarke, Collin Murray Bowles var. Jace Richardson var. Daha çaylaklarım da var. Şu birinci tur draft hakkını koysak. Ya mesela Walker Kessler falan bitirir. Aslında bak DeAndre Ayton. DeAndre Ayton'u alsak şu birinci turu vermeyelim de. Brandon Clarke, DeAndre Ayton kafa kafaya. İki tane de ikinci tur veriyorum. Şimdi kadroya bak. Scottie Barnes, Kevin Durant, Lauri Markkanen, Kristaps Porzingis, DeAndre Ayton. Seven footer DeAndre Ayton, seven foot two, yedi iki Kristaps, yedi bir Markkanen, altı on bir Kevin Durant, altı sekiz Scottie Barnes. Bu da ortalamamızı ne kadar yapıyor onu söyleyeyim. iki on iki yapıyor abi. Bu da bayağı bir farkla Houston Rockets'ın ilk beşini geçtiğimiz anlamına geliyor. Şimdi bu ilk beşe biraz şans vereceğim. Kenardan Josh Giddey, Christian Braun gibi iyi oyuncular da geliyor aslında. İki tane daha iyi oyuncu bulursam, bench'i de düzeltirsem belki bir şansımız olabilir. Sen Nicolas Batum'u Collin Murray Bowles'la koysam, iki tane de ikinci tur draft hakkı koysam, birinci tur draft hakkımı saklamak istiyorum. Kyle Filipowski'ye birinci tur gayet iyi. Bir tane daha birinci tur aldım. Niye saklamak istiyorum? Çünkü abi ya bu arada Kyle Filipowski, DeAndre Ayton'a bakacağım ya. Hatta iki tane de birinci tur draft hakkı olacağım. Saklamak istemem sebebim şuydu. Takım kötü giderse eğer takasın son günde bir hamle yapmak ama gerek kalmayabilir abi burada iyisini bulursam. Walker Kessler var mesela. yedi iki zaten iki on ikiden de daha yukarı taşır bu bize. Jonathan Kuminga var bir de bench'ten getirebileceğimiz. Bunu yapıyorum ya.
Bunu yapıyorum. Ee, kendi draft hakkımı vermeden yapabilir miyim bunu? İstiyor mu yoksa? Her türlü istiyor sanki. Collin Murray Boyles falan ver. Jace Richardson versem sana. Sen de bana öyle dandik bir adam versen. Sen de şey Marvin Bagley versem mesela. Yok mu? Collin Murray Boyles versem. Onu zaten verdim ki ya. Tamam ya, tamam, sorun yok. Richaun Holmes'a Killian Hayes'i değiştireyim diyor. Ne gerek var ya? Tamam, yaptık. Yeni ilk beşim daha da uzadı tabii ki. Ve böylelikle sekiz kişilik rotasyonumda var. Josh Giddey değil, Scottie Barnes gelecek de aslında aynı boydalar, hiçbir şey fark etmiyor. Kenardan Josh Giddey, Christian Braun ve Jonathan Kuminga dörtlüsü gelecek. Cameron Payne'e süre vermeye gerek yok. Bench'ten uzunum yok bir de. Jace Richardson yerine aslında bir uzun bulabiliriz. Genç bir uzun ve süre verebiliriz. O genç uzun peki şeyde olabilir mi? Serbest oyuncu havuzunda. Chris Boucher var. Kevin Love var. Kevin Love gel ya. Gelsin mi? Gelsin anasını satayım. Şampiyonluk tecrübesidir. dokuzuncu oyuncum olarak biraz süre vereceğim Kevin Love'a. Biraz ama biraz. Mesela Cameron Payne on dört dakika alıyor ya. Kevin Love'a sekiz dakika süre vereceğim. Ee, geri kalan sürelere Markkanen'e, işte Josh Giddey değil abi. Scottie Barnes ilk beş başlıyor. Walker Kessler'a, Porzingis'e, Scottie Barnes'a dağıtacağım. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Ee, şu ayarları da yapayım bu arada. Feed the post diyor. Feed the post'a hiç gerek yok da. Takıl yani. Ortalama bir şey oyna. Average tempo olabilir. Ee, hücum rebounduna falan kesin giriyoruz. Çember altını koruyoruz. Fiziksel oynuyoruz ve savunma rebounduna da e, kesin giriyoruz. Reboundları topluyoruz. Bir takasın son gününe kadar gidelim. Bakalım bu en uzun takım şampiyonluğa ulaşabilecek mi? Ya da oralara oynayacak bir takım kurduk mu? Oo, N B A kupası kazandık lan. N B A kupası kazandık. Scottie Barnes da oranın M V P'si olmuş. Hiç beklemediğim bir ödül geldi birden. Demek ki abi fizik şampiyonluk kazandırıyor. Houston Rockets. Acaba olacak mı ya? Bu maça da bu arada kırk beş dakika kaldı. Merak ediyorum ya bu deney nasıl sonuçlanacak? Tabii ki ilk günden yargılamak mümkün değil ama İnsan merak ediyor. Fena gitmiyoruz bu arada ya. Takasın son günde duracağım ama fena gitmiyoruz. Bence Batı'da iyiyizdir. Birinci sıradayız. Sacramento ikinci. Kim var Sacramento'da? Tyrese Maxey, Donovan Mitchell ikilisi. Kyle Filipowski ile DeAndre Ayton'u buraya yolladık tabi. Biz de iyiyiz ya. Biz bayağı iyiyiz. Lig birincisiyiz. Porzingis fena atmıyor. Kevin Durant yirmi üç buçuk sayı atıyor. Lauri Markkanen on altı buçuk sayı. Scottie Barnes biraz daha asist yapmasını isterim. Josh Giddey kenardan çok iyi katkı veriyor bu arada. Josh Giddey'i ilk beşe bile atabilirim. Walker Kessler'ı, Christian Braun'u iyi, kimseyi bozmak istemiyorum ya. Kuminga, Kuminga bile iyi ya. Kuminga yerine daha iyisi oluyor mesela. Şöyle düşünsek, Walker Kessler değil. Scottie Barnes ve Kuminga'yı koysak. Domantas Sabonis'i kenardan getirip Josh Giddey'i ilk beşe atsak gibi. Çünkü Josh Giddey ilk beşe atılabilir gibi duruyor. Oo. Şimdi Devin Booker. Bench'ten bir Devin Booker getirebiliriz. Zion Williamson'la birlikte. Ama bunları ilk beşe atarsak boy çok kısalıyor. Belki Devin Booker'ı sığdırabiliriz ya. Ama Kristaps en uzun oyuncumuz. Çıkarıyoruz. Bir dakika şimdi Josh Giddey, Devin Booker, K D, Markkanen ve Walker Kessler. Bu beşin bir boyu ortalamasını alayım ben.
On sekiz bölü pi Geder'den denklemine girelim.
iki sıfır yedi oluyor. Zion'ı koysak olmuyor. Houston'ın beşinin boy ortalaması iki sıfır sekiz.
Olmaz. Yapamıyoruz bu takası. Ya Pascal Siakam'la yapabiliriz ama o zaman da bozmayacağım ya. Takım bozmayacağım. Böyle devam abi. Böyle devam. O takas aklımda kalacak belki ama böyle devam. Yani o takas bence şampiyonluğu garantiliyordu. Ama biraz daha zor olacak ama elimizde kurduğumuz kadroyla şampiyon olma fırsatımız var. Bu çocuklara da güveniyoruz. Kevin Durant'ın bunları taşıyabileceğine inanıyoruz. Bu arada bayağı iyi gittik. altmış beş galibiyetimiz var. Ee, bizden bir ödül geldi mi? Josh Giddey yılın altıncı adamı hak etti mesela. Bayağı hak etti. Bakıyorum başka ödül yok ama yılın koçu bizden Ime Udoka. Yani bu fizikli beş işe yaradı. Ki aslında bench'ten de fizikli miyiz diye bakıyorum. Yani bench'ten de Josh Giddey var. Point guard'a göre en uzun oyunculardan biri. Christian Braun yani normal bir fizik. Jonathan Kuminga da öyle gerçi. Yani inanılmaz fizikli değiliz ama bench'ten de kısa oyuncumuz yok yani. altı kaç? altı beşin altında adamımız yok süre verdiğimiz. Portland Trail Blazers Jalen Brunson'la yeneriz gibi geliyor yani. Aa, bir sıfır. Jalen Brunson boy değil yürek dedi bize. iki sıfır mı? Saçmalarsın. elli bir sayı atıyor bize mesela herif. kırk iki sayı on asist ortalaması var ya. Bu rebuild'ı bunun için mi yaptık biz? Bir tane daha sim game atacağım. iki bir. iki iki tamam ya, fizik. Fiziğimizle artık yıpratmamız lazım Jalen Brunson'ı. üç iki öndeyiz. Tamam, dört iki. iki avans dörtte biter yaptık. Rakip New Orleans. Amen Thompson var. C J McCollum var. Yine boy avantajımız olan eşleşmeler. üç numaraları kısa. bir numaraları kısa. İlk maçı kazanıyoruz. Lauri Markkanen yirmi altı sayı. Kevin Durant niye yıldızlaşmıyor? yirmi dört sayı sekiz asist. Tamam. Tamam K D, sustum. iki bir. üç bir olmalı. iki iki olursa seri dengeye gelebilir. Yakın geçerse atlayacağım bir maç olacak bu. Ee, bu büyük beşi de sahada görmek istiyorum esasında. Fark sekiz, fark altı. Kazanıyoruz ya, kazanıyoruz, tamam. üç bir oldu. Bu seri de rahat bir şekilde geçildi. Ya ben bir de dörtlü rebuild'da aslında Scottie Barnes'ı bir numaraya atmıştım. Fizik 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 demiştim. O deney işe yaramamıştı. Benim de böyle bir vizyonum vardı, olmamıştı. Şimdi daha iyi oyuncularla deniyoruz ama üç iki oldu bu arada seri. yedinci maça gitmek istemem. İşimi şansa bırakmak istemiyorum çünkü. yedinci maç biraz da şanstır. Fark üç. Berabere olursa ya da geri düşersek atlarım dediğim an beraber oldu. altı yirmi iki gameplay izletelim. altı dakika uzun bir süre tabi ama deplasmandayız. Açıkçası finale, e, konferans finaline çıkmak istiyoruz hemen. Sahada uzun bir beşteyiz tabii ki her zaman olduğu gibi. Markkanen ve Payton arasındaki mesela boy farkına bak abi. Markkanen Payton arasındaki boy farkı inanılmaz. Mesela bir post-up oynatayım, onu daha iyi görün. Orayı işleyebilecek miyiz bilmiyorum. Çünkü Gary Payton boyundan öte harika bir savunmacıdır ama ya baksana, çocuğu gibi abi, çocuğu gibi topu çalıyordu az kalsın. Çalamadı. Ça, topu ortak oldu işte. Yani boy burada her şey değil, onu görüyoruz. Ama hava atışını alırız herhalde, o kadar da değil. Hava atışını da alırız. Evet. Kristaps Porzingis'te top. Scottie Barnes'a verdik. Burada da büyük bir avantajımız var aslında. Perdeyi boş ver.
Perdeyi boş ver, yüklen abi. Yüklen Scottie Barnes, yüklen. Bitiremedi sol eliyle. Yani aslında C J McCollum'a yüklenebiliriz bu eşleşmede. Amen Thompson pasını verdi Gary Payton'a. Gary Payton çok zor. Oo, yani uzunun üstünden falan da bitiriyor. Gary Payton zaten bu boyuyla uzun da pivot da oynamış bir isim. O yüzden alışık büyük oyuncularla savaşmaya ama bu arada bu tamamen benim hatam ya. Release'lemem lazımdı bunu. Bu kadar etkili olmasını da beklemiyordum açıkçası. Gary Payton pasını ver Jalen Johnson'a. Kaldır ellere, kaldır ellere. Amen Thompson'a gömüleceğim. Üçlük atıyorsa atsın. Atsın abi. Yapacak bir şey yok, atsın. Abi rebound veremeyiz ama bu takımla. Bu takımla rebound veremeyiz. Amen Thompson yine kaçırdı. Devam abi, devam. Scottie Barnes'dan devam. Oradan Kristaps Porzingis'e smaçladık. Farkı ikiye indirdik. Kevin Durant Amen Thompson eşleşmesi. Amen Thompson pasını verdi Zubac'a. Zubac smaçladı. Walker Kessler'ın biraz daha iyi olması lazım. Bu arada Scottie Barnes'a saldırmaya devam edeceğim ya. Devam. Devam, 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 devam. C J McCollum'a atak etmeye devam edeceğim Scottie Barnes'da. Evet. Yani kolay sayı, çok kolay sayı. C J McCollum'un bunu savunma ihtimali yok. Değişiklikler de bekliyor kenarda. Son dört dakikayı daha taze oyuncularla oynamak için. Zubac'tan e, C J McCollum'a savunabiliriz ya. Savunabiliriz. Amen Thompson'ı zaten savunuruz. Yani daha sayı yiyeceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Yok, Gary Payton'ın öyle bir şutu yok. İlerleyelim. İlerleyelim. Çıkalım. Scottie Barnes. Scottie Barnes potaya kadar götürdü. Scottie Barnes kimseyi görmüyor. Yani C J McCollum falan görme ihtimali yok çember altında. Zubac'tan çok sayı yedik. Zubac hariç de kimseden sayı yemedik açıkçası. Yani Gary Payton'dan yedik tabii ama böyle çok fazla sayı yemedik. Jalen Johnson kaçırdı. Yani Zubac'ı kısıtladığımız sürece sorun yok. Ee, Kevin Durant'e gideceğim. Kevin Durant sakin abi. Kevin Durant. Kevin Durant pasını verdi Scottie Barnes'a. Oradan Walker Kessler'a, harika oyun. Harika oyun. Bravo Kevin Durant. Bravo Scottie Barnes. C J McCollum potaya kadar götürdü. C J McCollum çok zor bitirdi yalnız. İki tane çok uzun oyuncunun arasından bitirdi. Bir Kevin Durant'e aslında floppy mi oynasak ya? Bir tane üçlük mü atsak Kevin Durant'le? Kevin Durant. Kevin Durant. Abi perde koymuyorlar ki. Perde böyle mi koyulur yani? Şuna sağlam perde koysanıza. Lauri Markkanen sağlam perde. Sağlam perde. Oo, hiç canı yok. Hiç canı yok. Lauri Markkanen. Hücum reboundunu alalım. Gary Payton inanılmaz bir savaş veriyor orada. Gary Payton'ın savaşı gerçekten takdire şayan abi. C J McCollum üçlü isabetle. Fark üç. Kevin Durant çok yoruldu bu arada. Kevin Durant acayip yoruldu. Hele az önce o perdelerden savaşırken bayağı yoruldu. Scottie Barnes çok rahat bitirdi ve Scottie Barnes da bu arada triple double yaptı. Az önceki asistiyle birlikte yirmi dört sayı, on bir rebound, on asist yaptı. C J McCollum. C J McCollum yok. El gösterdim. El gösterdim. İki kere üst üste üçlük yok. Lauri Markkanen. Oradan kime vereceğiz? Oradan kime vereceğiz? Lauri Markkanen'le floppy oynatıyorum. Kimi çıkaracağım biliyor musun? Lauri, e, Kristaps Porzingis çıkaracağım. Kristaps Porzingis üçlüğünü yolladı. Hadi Porzi be. Hadi Porzi. Yapabilirdin. Amen Thompson'dan Gary Payton'a. Gary Payton, Gary Payton, Gary Payton. Gary Payton sahadaki en kısa adam bizi yıkıyor şu an. Şu an bizi yıkan adam sahadaki en kısa adam. Yani bir şey de diyemiyorum abi. Oo, C J McCollum'dan top çalma geldi. Eyvah.
Eyvah, rezil oluyoruz, rezil oluyoruz. Scottie Barnes post up'ta top isterken C J McCollum bir an önce davranıyor ve yani gerçekten rezil oluyoruz. Porzingis. Porzingis karşısında C J McCollum var. Kaldır at, kaldır at, kaldır at Porzingis. İsabetli, bravo. C J McCollum'un birinin üzerine çıkması lazım ki Porzingis'e el gösterebilirsin. C J McCollum o bilekleri kırdı, bilekleri kırdı. Scottie Barnes'ı yere düşürdü. İnanılmaz, kısalar inanılmaz geliyor. Tekrardan bu switch'i verir misiniz bana? Bu switch'i verirseniz tekrardan yine atacağım. Yine atacağım. Scottie Barnes potaya kadar götürdü smaçladı. otuz yedi nokta dokuz saniye faul yapmayayım. Late game fouling'i manuel yapalım. Hadi beyler haydi. Bir savunma ya. Çok saçma sapan sayılar yedik aslında. Savunabiliriz yani. C J McCollum yok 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 olmaması lazım. Aferin Scottie Barnes. Tekrardan bu switch'i arıyorum. Vermiyor abi switch'i. Switch istiyorum. Switch az önce olduğu gibi. Az önce olduğu gibi. Kristaps'a verdik. Kristaps Porzingis karşısında C J McCollum var. Kristaps Porzingis üçlüğünü yolladı. Yapma, yapma. İnanılmaz ya. Allah, atabilirdim. Atmalıydım da. Faul yapalım. Oo, herkes e, faulden oyun dışı kalıyor bu arada. Az önce Walker Kessler altıladı. Şimdi de Lauri Markkanen mi altıladı? Amen Thompson ilkini kaçırdı. Mola hakkım var. Bak kaçırırsan açık kapı bırakmak anlamına gelir bu. Amen Thompson İkinciyi onu da kaçırdı. Onu da kaçırdı. Molayı alırım hemen. Hemen molayı alırım. Ayıp bir şey yapacağım. Hazır mısınız? Yani bunu yaparsam ve maçı uzatmaya taşıyamazsam gerçekten rezillik anlamına gelecek ama. Bir numaraya dur. İki numaraya Josh Giddey. Bir numaraya Kevin Durant. Yani gerçekten çok ayıp, farkındayım. Kevin Durant'i C J McCollum savunsun diye. Aa, Amen Thompson savunuyor. Bir dakika, bir dakika. Mola, mola, mola. Mola olmaz böyle. Bir tane daha mola. Fark ettiler. <laughs> Şöyle yapacağız. bir numaraya Kristaps Porzingis, iki numaraya Kevin Durant, dört numaraya da Scottie Barnes. Böyle bir şey ne dersiniz? C J McCollum kimi savunuyorsa onun üzerinden atacağım. Abi Scottie Barnes savunuyor. Ne alaka ya? Kristaps pasını ver. Kevin Durant, Kevin Durant üçlüğünü yolladı. Kevin Durant, Kevin Durant kaçırdı yani. Niye bu? Oğlum herifler çok iyi eşleştiler bizde. Bilgisayarı kandırmaya çalıştım, kandıramadım. C J McCollum'u Scottie Barnes'la eşleştirdiler. Helal olsun. Helal olsun. Bilgisayarı iyi kodlamışsınız. Bravo. yedinci maça gidiyoruz bu arada. yedinci maç. Basketboldaki en güzel şey. Evimizdeyiz. Allah'tan rahatız. İyi başladık. İkinci çeyrekte öne geçtiler. Fark bir. Öndeyiz üç sayı. Fark iki. Fark bir. Fark üç oldu tekrardan. Geri gelmesinler. Geri gelmesinler. Bravo. Bravo. Konferans finalindeyiz. Konuşma. Konuşma. Rakip Sacramento Kings. DeAndre Ayton'lu takım. Kyle Filipowski'li takım. Bu takımı biz kurduk derim. bir bir. iki bir öndeyiz. üç bir oldu. Rahat rahat rahat. Şampiyon bu takım. üç iki oldu. Simcast'ı simüle ederim yine. Fark altı. Fark on. Eyvah. Bir yedinci maç daha mı? Bir yedinci maç daha. Josh Giddey çok kötü bir maç geçirmiş. on dörtte dört ile atmış. Muhtemelen bu yüzden yedinci maça gidiyoruz ama bir yedinci maçta. Oo, yine evimizdeyiz ama kötü başladık bu sefer. İkinci çeyrek de kötü. Üçüncü çeyrekte toparlıyor muyuz? Toparlamak lazım. Fark sekiz. Fark altı. Oo, fark bayağı arttı. Fark bayağı arttı. Niye kaybettik abi? Niye kaybettik ya? Kısalar kazandı. LeBron James final <laughs> M V P'si oldu. Ne alaka abi? iki bin yirmi beşteyiz ya. Austin Reaves, LeBron James takım şampiyon oldu. LeBron M V P'si oldu ki bu takımda bu takımın en uzun oyuncusu LeBron James altı dokuz. Yani dört numarası Josh Hart, dört numaraya göre kısa bir oyuncu. beş numarası Robert Williams, beş numaraya göre kısa bir oyuncu. Austin Reaves normal bir boy, Jalen Suggs normal bir boy, hatta belki uzun. Ama bize göre çok fiziksiz bir takım şampiyon oldu. Demek ki boy, fizik bir yere kadar önemli, bir yere kadar getiriyor, senin tabanını bir yere koyuyor. Ama daha yukarılara çıkmak için, şampiyon olmak için biraz daha fazlasına ihtiyacınız var. Biz yedinci maçta kaybettik. Bakalım Houston Rockets bu sene nereye kadar gidecek bu formülle ya da bu ilk beşten vazgeçip Reed Sheppard'ı ya da daha kısa oyuncuları deneyecek mi? Göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.